Barış bak. Yani gerçekten çok üzgünüm. Yani gerçekten. Ama yani ne bileyim ikimiz de biliyoruz Behice anne güçlü bir kadın. Yani bunu da kaldırır.
Umarım. Ben bir duş alacağım. Sonra hastaneye gideceğim.
Tamam ben burada beklerim. Yani istersen birlikte gideriz.
Tamam.
Sevim, sen git artık. Bütün gece harap ettin kendini. Ben beklerim.
Gitsem de bir şey fark etmeyecek. Aklım burada kalacak.
Olsun. Git dinlen biraz. Herhangi bir gelişme olursa ben arayıp haber veririm sana.
Ahmet, Behice Hanım bize neden gelmişti?
Benimle konuşmak istediği bir konu varmış.
Ahmet Bey. Hastamızın durumu şu an stabil. Kalp ritmi normale döndü. Akciğer fonksiyonları da düzeldi. Hayati fonksiyonlarını etkilememiş beyne giden pıhtı. Yalnız motor fonksiyonlarında sorun var.
Nasıl yani?
Kendisine geldiğinde daha net anlayacağız. Ama her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Bundan sonra eskisi gibi olamayabilir. Konuşmaları, hareketleri. Yani bekleyip göreceğiz ama bundan sonra ayağa kalkamayabilir.
Behice Hanım? Duymuyor beni.
Belli ki ilaç vermişler. İlaçların etkisinde şu anda.
Behice Hanım duyuyor musunuz beni?
Pardon, sizi dışarı almam gerekecek lütfen. Hemen doktor çağıracağım.
Ne oldu?
Lütfen sizi dışarı alayım. Buyurun. Lütfen. Hemen doktor çağıracağım.
Durumu nasıl?
Merak edilecek bir şey yok şu an için. Tansiyon normale döndü. Şimdi uyuyor. Yalnız hiç yormayacağız hastamızı. Durumu çok hassas.
Hiç umut yok mu peki?
Şu an için bir şey söylemem çok zor. Bazı hastalar bu durumlarda çabuk toparlıyor. Tamamıyla vücut direnciyle alakalı bir durum. Şu an beynin ne kadar hasar aldığını bilmiyoruz.
Yapılacak başka bir şey yok mu peki? Başka bir hastaneye götürsek, tedaviye orada devam edilse?
Elimizden geleni yapıyoruz Sevim Hanım. İçiniz rahat olsun. Başka bir hastaneye de götürseniz hiçbir şey değişmeyecek.
Söylemesi kolay tabii. Nasıl söyleyeceğiz şimdi Barış'a, ne diyeceğiz?
Alo. Ne oldu, var mı bir haber? Ha, yok, yalnızım. Nasıl? Nasıl bir daha yürüyemeyecek? Konuşamayacak mı? Ya, tamam da baba, yani doktorla konuştunuz mu? Tamam. Tamam, konuşuruz. Ya Barış. Ya bak yani daha kesin değil, tamam mı?
Kerem söylemiş galiba.
Öyle görünüyor.
Var mı yeni bir haber?
Yok. Biraz önce doktoruyla konuştum. Elimizden geleni yapıyoruz dedi.
Anneciğim. Ben geldim.
Anneanne. Ben geldim. Kimsenin dediği umurumda değil. Ben iyileştireceğim seni. Söz veriyorum. Beni yalnız bırakma olur mu? Ben seni hiç yalnız bırakmam çünkü. Buradan beraber çıkacağız o yüzden. Dimdik böyle. Ne olur. Ne olur bir şey söyle. Üzülme de. Hı? Anneanne. Beni duyuyorsan ne olur elimi sık. Tamam. Göz kırp beni duyuyorsan. Anneanne ne olur. Anneanne. Ben seni yalnız bırakmadım. Sen de beni yalnız bırakma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.